Evet güzeller. Masalcı abladan masal dinlemeye hazır mısınız? Dişler fırçalandı mı? Pijamalar giyildi mi bakalım? Her şey hazırsa başlayalım o zaman.
Uyuyan Güzel Masalı. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken bir tane ülkede kral ve onun eşi kraliçe yaşar ve hüküm sürerlermiş. İkilinin bir kız evladı olmuş. Daha henüz doğmuş olan prensesin şerefine kral toplumuna yemekler vermiş. Yemekler yendikten sonra kral bu şansa sahip olduğu için ne kadar minnettar olduğunu anlatmış. Bu durumdan çok mesutmuş. Bunun en önemli nedeni yıllardır kraliçe ile birlikte bir bebek sahibi olmak istemeleriymiş. Kızıyla yaşadığı acemi halleri ve komik anıları anlatırken herkes gülüyormuş. Sıra gelen misafirlerin prensese getirdiği armağanlarındaymış. Herkes armağanlarını tek tek verip bebeği gördükten sonra sıra on iki perideymiş. Periler sırayla hediyelerini sunmaya başlamışlar. Birinci peri, benim armağanım hayat boyu eksikliği ölmekten beter olan mutluluk demiş. Sonrasında ikinci periye gelmiş sıra. Benim armağanım herkes büyülensin diye güzellik demiş ikinci peri. Benim armağanım hayatını devam ettirebilsin diye akıl demiş üçüncü peri. Bu şekilde on iki perinin hepsi de hediyelerini vermişler. Sıra son periye geldiğinde bir şimşek çakmış ve sarayı inletmiş. Kapılar sonuna kadar açılmış ve içeriye ihtiyar bir kadın girmiş yavaş yavaş. Gören herkes dehşet saçmış. Son peri o değil, ben on üçüncü periyim demiş. Herkes korkak gözlerle kadına baka kalmış. on üçüncü peri dehşet verici sesiyle, Kral Hazretleri, beni niye davet etmediniz demiş. Kral da istemeye istemeye, seni davet etmeyi unutmuşlardır demiş. Uşaklar, hemen bir servis ekleyin masaya, hemen demiş. Kral aslında bu periyi gerçekten kendi isteğiyle davet etmemiş. Çünkü sarayda on üçüne de yetecek kadar tabak yokmuş. Birini davet etmezse sorun olmayacağını düşünmüş. on üçüncü peri küçük bebeğin yamacına gitmiş. Bebek her şeyden habersiz o küçücük parmaklarını ona uzatmış. Ve bu yaşlı cadı, benim de bu minik prensese armağanım on beş yaşına geldiğinde eline iğne batırıp hayatını yitirmesi demiş. Kötü bir kahkaha atmış ve bu cadı göz açıp kapayıncaya kadar kaybolmuş ortadan. Sarayın kapıları bir hışımla kapanmış ardından. Dehşet verici bir sessizlik kaplamış etrafı.
Sonrasında prensesin annesi hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Herkes kara kara düşünürken on ikinci peri atılır ortaya. Ben daha armağanımı vermedim. Büyüyü kesin kaydıyla bozamam ama hafifletebilirim. Benim armağanım prensesin on beşinci doğum gününde eğer eline iğne saplanırsa prenses yüz yıllık bir uykuya dalsın demiş. Aradan fazlaca bir zaman dilimi geçmiş. O minik bebek büyümüş, artık çok mutlu, akıllı ve güzel bir kız olmuş. Bu geçen yıllarda prensesin annesi ve babası yapılan bu kötü büyüyü akıllarından silememiş. O gün kötü cadının o yaptığı şeytani büyüden sonra ne kadar iğne ve kesici alet varsa daha kız büyümeden minicikken yok edilmiş. Bu yüzden de anne babası dahil herkes artık genç kızın güvende olduğunu düşünüyormuş. on beşinci yaşına bastığında gün gelip çatmış. Kız gizli bir kapı bulmuş, açmak istemiş. Kapının arkasında döne döne yüksek merdivenler varmış. Bu merdivenleri çıkmış ve anahtarı altında olan başka bir kapı görmüş. Prenses merakına yenilmiş ve kapıyı açmış. Bir oda belirmiş içeride. Bir kadın tekerlekli bir aletle bir şeyler yapıyormuş. Kız kadına ne yaptığını sormuş. Bu kadın cadıdan başkası değilmiş. Kadın, iplik eğiriyorum, baka kaldın, gelip sen de bak ve dene demiş. İşte tam o anda olmuş. İğne genç kızın parmağını delmiş. Prenses yere bayılmış. Mutfakta çalışanlar, bahçıvanlar, hayvanlar, kahyalar, uşaklar, odasında olan kral sessizleşmiş. Bütün saray uyumaya başlamış. Yıllar hızlıca geçmeye başlamıştı. Olanlar ve saray unutulmuş ama dalınan uykudan yaklaşık yüz yıl kadar sonra ülkenin yakınlarından geçen büyüleyici bir prens varmış. Çalılıklarla kaplı karanlık bir sarayla karşılaşmış. Dikkatini çekmiş. Yardımcıları dalga geçerek ona bu sarayın içindeki prenses ve büyü efsanesini anlatmışlar. Prensin içinde bu büyünün doğru olduğu cümlesi yankılanıyormuş ve atını bu köhne saraya doğru sürmüş. Üzerindeki çalılıklar çok engebeli ve aşılamayacak kadar enginmiş. Prens en son keskin kılıcıyla çalılıkları kesti, sonunda bütün çalıyı kesti ve gördüklerine inanamadı. Her şey hareketsiz ve yerli yerinde duruyordu. Her şey donmuş gibiydi. Sarayın içinde dolaştı, her yere, herkese baktı. Güneş alan her yeri inceledi ve tek bir hareketsiz bir şey bulamadı. Ne sorularına cevap, ne hareketlerine tepki aldı. En sonunda merdivenlerden indi.
Prens yukarıda kristal gibi parlayan bir şey olduğunu fark etmiş. Yukarıya çıkmış ve merdivenlerden ve işte o sırada uyumakta olan prensesi görmüş. Prens ona uyuyan güzel diye seslenmiş fakat tepki bulamamış. Onu gördüğü an güzelliğine o kadar vurulmuş ki ona aşık olmuş. Bu güzel kızı alnından öpesi gelmiş ve öpmüş. Prensesimiz uyanmış. Hayvanlar sanki hiçbir şey olmamış gibi hareket etmeye, kral odasında mektup yazmaya devam etmiş. Prenses gözlerini açar açmaz prensesi görmüş ve vurulmuş. Prens evlenme teklifi etmiş ve prenses kabul etmiş. Babası bu duruma çok sevinmiş ve şölenler hazırlanmış. Sonsuza kadar yaşamışlar. Aslan olmak isteyen kedi ile kedi olmak isteyen aslan masalı. Bir zamanlar şirin bir apartman dairesinde Cemre adında şirin bir kız yaşarmış. Cemre sokak kedilerini çok seven bir kızmış. Ne zaman dışarıya çıksa mutlaka bir sokak kedisini kucaklayıp severmiş. Kediler de Cemre'nin apartmandan çıktığını gördükleri zaman mutlaka yanına doğru koşarak kendisini sevdirirmiş. Ancak Cemre artık evin içerisinde bir kedinin olmasını çok istiyormuş. Ailesi buna karşıymış. Cemre bir gün kafasına koyduğu fikri gerçekleştirmek istemiş. Okul dönüşü gözüne uzun zamandır kestirdiği bir kediyi çantasına koyup eve getirmiş. Gizli bir şekilde odasına giden Cemre, kediyi bir karton içerisine koymuş. Gel zaman git zaman ailesi de artık Cemre'nin getirdiği kediyi kabullenmiş. Adını da ortak bir karar ile Yıldız koymuşlar. Gel zaman git zaman minik Yıldız artık kocaman bir kedi olmuş. Artık evden dışarıya çıkmak ve özgür bir şekilde gezmek istiyormuş. Cemre ve ailesi Yıldız'ı da alarak bir hafta sonu hayvanat bahçesine gezmeye gitmişler. Oradaki hayvan arkadaşları Yıldız'ın çok dikkatini çekmiş. Gezmeye devam ederken büyük bir aslanın onu ziyarete gelenlere kükrediğini görmüş. Aslanın büyüklüğü Yıldız'ı adeta büyülemiş ve o günden itibaren onun yerinde olmanın hayaliyle yaşamış. Aslan ise yapayalnız yaşıyormuş ve hep bir ailesinin olmasını hayal ediyormuş. Aslanı görmeye giden Yıldız ve ailesi gibi bir aileyle yaşamak onun tek hayali olmaya başlamış. Sıcacık evin içinde sahibinin ayaklarının dibinde miskin miskin uyumak istiyormuş. Yıldız ise geceleri rüyasında hep o hayvanat bahçesinde özgür bir şekilde yıldızların altında uyuduğunu ve güneş ile birlikte uyanarak oyunlar oynadığını görüyormuş. Bir gün Yıldız evden kaçmaya karar vermiş. Hayvanat bahçesinin yolunu tutmuş.
Zor da olsa aslanın bulunduğu yeri bulmuş ve onun yanına gitmiş. Aslan çok şaşırmış. Aslan yıldızın neden geldiğini merak etmiş ve sormuş. Yıldız aslana hayalinden bahsetmiş ve aslan da aynı şekilde kendinin yerinde olmak istediğini ona anlatmış. Beraberce bir plan yapmışlar. Yıldız eski yaşadığı evin adresini aslana tarif etmiş. Yıldız aslanı bulunduğu yerden çıkmasına yardımcı olarak kendisi aslanın yerine geçmiş. Aslan Yıldız'ın yaşadığı eve yerleşmiş. Kedi artık ziyaretçilerinin sevgi dolu bakışları arasında boy gösteriyor, şarkılar söylüyormuş. Artık hayalindeki gibi yıldızları izleyerek uykuya dalıyor ve güneşin doğuşu ile birlikte uyanarak karnını doyuruyormuş. Diğer arkadaşları ile oyunlar oynayarak dışarıda olmanın tadını çıkarıyormuş. Aslan ise sıcacık bir aileye sahip olmanın mutluluğu içerisinde gününü gün ediyormuş. Aslanın artık sevecen bir ailesi varmış. Rahat ve sessiz bir ortamda bulunmanın mutluluğu ile sahiplerinin ayaklarının dibinde uyukluyormuş. Artık sık sık gelen ziyaretçiler ve o büyük ilgi yokmuş. Aslan ve kedi artık hayallerindeki gibi hayatı yaşıyorlarmış ve çok mutlularmış.